Konya Büyükşehir Belediyesi Tarihi Meram Köprüsü'nün yanındaki Karamanoğlu Mehmet Bey Hamamı'nın restorasyonunu yaparak tarihi eseri yeniden ihya ediyor. Tarihi hamamın bir oyuncak müzesi olarak hizmet vereceğini belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, yapının restorasyonu konusunda çok titiz bir çalışma yürütüldüğünü vurguladı. Başta Darülmülk projesi olmak üzere tarihi eserlerin ihya edilmesi konusunda hayata geçirdikleri projelerle Konya tarihinin ve kültürünün daha fazla hissedileceğini ifade eden Başkan Altay, altı yüz yıl önce Karamanoğlu Mehmet Bey tarafından yapılan Konyalıların Meram Hamamı diye bildiği Karamanoğlu Mehmet Bey Hamamı'nda restorasyon çalışması gerçekleştirerek tekrar şehrimizin hizmetine sunacak olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. En ince ayrıntısına kadar titizlikle yürüttüğümüz çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Restorasyonun ardından oyuncak müzesi olarak kullanılacak yapı, ailelerin çocuklarıyla beraber her daim ziyaret edebileceği yeni bir mekan olacak. Böylece Meram'ımız çok önemli bir hizmet daha kazanacak. Projesinden yapımına kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi. Aynı bölgede Çamlıbel çevre düzenlemesi çalışması, Tarihi Tavus Baba Camisi'nin güçlendirilmesi ve bin araçlık yeraltı katlı otoparkı da yaptıklarını hatırlatan Başkan Altay, bölgede yapacakları yeni çalışmalarla Meram'ın marka değerini daha da yükseğe çıkaracaklarını ifade etti. Karamanoğlu Mehmet Bey Hamamı bin dört yüz yirmi dört yılında Karamanoğulları Beyliği döneminde inşa edildi. Konya Büyükşehir Belediyesi zaman içinde deforme olan, altı yüz elli iki metrekarelik alana sahip olan ve toplam on altı mekandan oluşan bu tarihi yapıyı yeniden restore ederek oyuncak müzesi olarak projelendirdi.